Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Yavuz Şahin. Bugün Melih Bilgin'le beraber HTC One serisini irdelemeye devam ediyoruz. Öyle değil mi Melih?
Evet.
Bugün peki hangi konudan bahsedeceğiz?
Bugün HTC One serisinde telefonların kullandığı işlemcilerden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Oldukça yüksek performanslı ve farklı özelliklere sahip işlemciler kullanıyor HTC One serisinde. Mesela en düşük modelden başlamak gerekirse HTC One V'de One V modelinde 1 GHz'lik bir işlemci var.
Hı hı.
One S'te 1.7 GHz'lik bir işlemci var. One X'te de 1.5 GHz'lik bir işlemci var ama bu işlemcilerin hepsinin özellikleri birbirinden farklı. Yani sadece frekans değerleriyle değerlendirmiyoruz onları. Farklı özellikleri de ön plana çıkıyorlar. Mesela One V modeline baktığımız zaman uygun fiyatlı bir model. Serinin en uygun fiyatlı modeli. Bu sebeple 1 GHz'lik tek çekirdekli bir işlemci kullanılmış. Bu işlemci hem pil ömrü hem de performansın güzel bir dengesini sunuyor. Yani telefonun pil ömrünü çabuk tüketmiyor ama çok düşük performans da sunmuyor. Yine performans olarak da üst düzey bir seviyede sunuluyor kullanıcılara. Aynı zamanda tek çekirdekli olması sebebiyle de maliyeti daha düşük. Böylelikle kullanıcılara daha uygun fiyatla bir telefon sunabilmiş oluyor HTC. Bir üst modele çıktığımız zaman One S modeli var. One S modeli hani baktığımız zaman daha tasarıma, şıklığa ve inceliğe yönelmiş bir telefon.
Hı hı.
Bu özellikleriyle ön plana çıkan bir telefon ama bu performanssız, yani yavaş bir telefon olduğu anlamına gelmiyor. Çift çekirdekli bir işlemcisi var ve 1.7 GHz hızında. Bu şu anda piyasada bulabileceğiniz en yüksek frekans değerlerinden biri bir mobil işlemci için. Dolayısıyla yüksek frekans sayesinde uygulamaları çok hızlı açabiliyor. Uygulamalar arasında hızlı geçişler yapabiliyor. Bu yüksek frekansın telefona getirdiği avantajlardan biri. Aynı zamanda çift çekirdekli olması sayesinde de birkaç uygulamayı aynı anda açsanız bile çekirdekler bu uygulamaların yarattığı yükü bölüşerek bu telefonu daha rahat, daha hızlı çalışmasını sağlıyor. Dediğim gibi bu kadar ince bir telefonda bu kadar yüksek performanslı bir işlemci kullanılmış olması gerçekten oldukça iyi kullanıcılar açısından. One X modeline geçtiğimizde ise artık zirveye ulaşmış oluyoruz. Bu telefonda 4 çekirdekli bir işlemci var. Yani bunu söylerken her zaman 4 çekirdekli olarak söylüyoruz.
Hı hı.
Ama aslında 5 çekirdekli bir işlemci. Nvidia'nın ürettiği Tegra 3 işlemciyi kullanıyor HTC One X ve 4 tane normal işlemci, yani işlem yapan işlemci çekirdeği bulunurken bir tane de pil tüketimini azaltmak ve diğer çekirdekleri yöneltmek için kullanılmış bir çekirdek var. 5. çekirdek var ama o sürekli aktif değil. Sadece 4 çekirdeğin kullanılmaması gereken, yani düşük performansa ihtiyaç duyduğunuz anlarda bu çekirdeği kullanıyorsunuz. Bu çekirdek aynı zamanda diğer çekirdeklerin yük miktarını da kontrol ediyor. Yani siz telefondan yüksek performans almak istediğinizde çekirdekler bir bir otomatik olarak açılıyor ve istediğinizde, yani tam en yüksek seviyeye çıkmak istediğinizde 4 çekirdekli devreye girip 5. çekirdek kapanıyor ve telefon en yüksek performansını sunmaya başlıyor. Peki bu nasıl bir avantaj sağlıyor? Öncelikle ısınma problemini ortadan kaldırıyor. Çünkü çekirdeklerin hepsi sürekli birbiriyle 4 çekirdekli olarak çalışmadıkları için telefon ısınmamış oluyor. Isıdan kurtulmuş oluyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda da pil tüketimini düzeltmiş oluyoruz. Mesela telefonunuzu Tuş kilidini aldınız ve cebinize koydunuz. 4 çekirdeğin çalışmasına gerek yok. O tek çekirdek devreye giriyor ve çok düşük pil tüketimi sağlıyor. Cebinizden çıkarttınız, açtınız ve bir oyun oynamaya başladınız. Hemen 4 çekirdek devreye giriyor ve size en yüksek performansı sunuyor. Böylelikle hem uzun pil ömrü hem de en yüksek performans bir arada sunulmuş oluyor tek bir telefonda. Aynı zamanda Tegra 3'ün şöyle bir özelliği de var. Çoklu çekirdekli bir grafik yongasını da üzerinde barındırıyor. Bu sayede grafik açıdan da oldukça güçlü. Hani bir önceki Tegra serisi, Tegra 2 ile kıyasladığımız zaman onlar da iki çekirdekli, yüksek çekirdek, yüksek performanslı işlemcilerdi. Ama bunun içerisindeki grafik yongası sayesinde Tegra 2'de göremediğiniz efektleri oyunlarda Tegra 3'te alabiliyorsunuz. Yani One X kullandığınız zaman farklı efektleri cep telefonunuzda yakalayabiliyorsunuz. Tegra 2'si olan bir telefonda ise bu efektlerin hiçbiri gözükmüyor. Bu da One X'in içerisinde kullanılan grafik yongasının kullanıcılara sunduğu bir avantaj. Senin de gördüğün gibi One serisi hani şu anda piyasada bulunan en yüksek seviye, en performanslı işlemcileri sunuyor. Aynı zamanda sundukları ekstra özelliklerle de pil ömrü ve hani grafik açıdan avantajlarıyla da ön plana çıkıyor.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Yeni bir videoda görüşmek üzere.